Evet arkadaşlar, bu videomuzda beş dakikada tarihte karışık konu tekrarının ikinci bölümünde birlikteyiz. Hatay'ın ilk ve tek Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen'dir. Biz bir millet iki devletiz. Haydar Aliyev. Ben Atatürk'ün askeriyim. Ebulfeyz Elçibey. Adana görüşmeleri Churchill İnönü arasında yapıldı. Türkiye'yi savaşa sokmak amacıyla. Kahire görüşmeleri Churchill Roosevelt İnönü arasında yapıldı. Türkiye'yi savaşa sokmak amacıyla. Truman Doktrini A B D'nin S S C B'ye karşı Türkiye Cumhuriyeti ve Yunanistan'a yardım göndermesi. Marshall Planı A B D'nin S S C B'ye karşı tüm devletlere yardım paketi. Bozkurt, Armstrong, Atatürk hayattayken ilk defa biyografisini yazmıştır. Eseri Bozkurt'tur. Carbonari Cemiyeti, İttihat ve Terakki'nin etkilendiği cemiyet, İtalya'dadır bu cemiyet. Teceddüt Fırkası, İttihat ve Terakki Mondros'tan sonra ismini değiştirmiş, Teceddüt Fırkası ismini almıştır. Söz milletimin gerçek temsilcisi T B M M'nindir diyen Tevfik Paşa, Londra Konferansı'nda söylemiştir bu sözü. TİKA, Türkiye ve Türkçe konuşulan ülkelerde bilim ve teknik alanında destek veren kuruluştur. TANAP, Şah Deniz Rafinerisinden doğalgazı Gürcistan üzerinden Türkiye'ye getirecek projedir. Azerbaycan, Türkiye, Gürcistan. Diyarbakır Sur ilçesinde yakılan cami Kurşunlu Camisi'dir. Osmanlı dönemine aittir. Dört ayaklı minare Akkoyunlu Devleti'ne aittir. UNESCO iki bin on beş Kültür Mirası'na Efes, Diyarbakır Surları, Hevsel Bahçeleri de alınmıştır. Bay Bay Türkçe, Türk Einstein ne yapmalı? Dünyanın en genç profesörü Oktay Sinanoğlu'dur. Vietnamlılar bana bir şey yapmadılar ki onlarla savaşayım diyerek Vietnam Savaşı'na katılmayan Muhammed Ali Clay'dır. Boğaz'ın Boğası olarak bilinen boksörümüz Sinan Şamil San'dır. Aziz Sancar Nobel Kimya Ödülünü almıştır. İslam İşbirliği Örgütü dönem başkanı Türkiye'dir. Mısır'dan almıştır. İstanbul'da toplanıldı. Merkezi Cidde, İyad Medeni başkanıdır. Çöl Aslanı Medine Müdafi Fahrettin Paşa. Göbekli Tepe dünyanın en eski tapınağıdır. Sykes-Picot Antlaşması Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere ve Fransa arasında paylaşıldığı gizli anlaşmadır. Şark meselesi Osmanlı Devleti'nin Balkanlardan ve Anadolu'dan atılması projesidir. Viyana Kongresi'nde dile getirilmiştir. Grek projesi Avusturya ve Rusya'nın Osmanlı'yı Balkanlardan atma, Bizans'ı yeniden diriltme hayali olan projedir. Dakya projesi Avusturya ve Rusya'nın Balkanları paylaşma projesidir. Fatih Sultan Mehmet'in resmini yapan kişi Gentile Bellini'dir. Heykelini yaptıran ilk Osmanlı padişahı Abdülaziz'dir. Suzi Dilara makamı üçüncü Selim'e aittir. Yurt dışı gezi yapan ilk padişah Abdülaziz'dir. Yurt dışından Osmanlı'ya gelen ilk kişi ikinci. Wilhelm'dir. ikinci. Abdülhamit döneminde Japonya'ya gidip dönüşte batan gemimiz Ertuğrul Fırkateyni'dir. Saltanat Şurası Osmanlı Devleti adına Sevr'i imzalayanlardır. Bunlar Damat Ferit Paşa, Rıza Tevfik, Reşat Halis, Bağdatlı Hadi Paşa'dır. Mecelle Osmanlı Devleti'nin medeni kanunudur. bin dokuz yüz yirmi altıya kadar uygulanmıştır. Ahmet Cevdet tarafı, Paşa tarafından yapıldı. Aile hukuku yoktur.
Florence Nightingale, Kırım Savaşı'nda modern hemşireciliğin kurucusu olarak kabul edilir. Misak-ı Milli'de halk oylaması istenilen yerler Kars, Ardahan, Batum, Batı Trakya ve Arap coğrafyasıdır. Bursa'nın işgali üzerine meclis kürsüsüne siyah örtü örtülmüştür. Sevr'i zorla imzalatmak için işgal edilen yerler Doğu Trakya ve Bursa'dır. İstanbul'daki Venedik elçilerine balyoz denir. Levanten, Akdeniz ülkelerinden gelip deniz ticareti yapan, İstanbul'a yerleşmiş Müslüman olmayan azınlıklardır. Malikane sistemi iltizamların kişilere ömür boyu verilmesidir. İkinci Mahmut, Mehmet Ali Paşa isyanı karşısında denize düşen yılana sarılır sözünü diyerek Rusya'dan yardım istiyor. T B M M'nin açılmasından önce düşman işgalinden kurtulan iller Urfa ve Maraş'tır. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda Gazi Osman Paşa Plevne kahramanı Nene Hatun Aziziye tabyasında savaşmıştır. Mustafa Kemal'in bir Osmanlı subayı olarak son görevi dokuzuncu Ordu müfettişliğidir. Atatürk'ü Nobel Barış Ödülü'ne aday gösteren Yunan Başbakan Venizelos'tur. Agop Agopyan tarafından kurulan Ermeni terör örgütü Asala'dır. Yurt açan savaşı Malazgirt, yurt tutan Miryokefalon, yurt kurtaran Büyük Taarruz, Rum Sındığı Büyük Taarruz, Subaylar Savaşı Sakarya, Yedek Subaylar Savaşı Çanakkale Savaşı'na denir. Dede Korkut hikayeleri Oğuz Kıpçak mücadelesini anlatır, Uzun Hasan döneminde yazılı hale getirilmiştir. Uygurlar Moyençor zamanında ilk yerleşik hayata geçmiş bu dönemde. Talas Savaşı'nda Uygur hükümdarı Moyençor'dur. Sineuşi Taryat, Taryat yazıtları Moyençor adına dikilmiştir. Ordunun başında sefere çıkan son padişah ikinci Mustafa'dır. bin dokuz yüz kırk altı yılında tek dereceli seçim sistemine geçilmiştir. Londra ve Zürih Antlaşmaları Kıbrıs'ın devlet olduğu kabul edilmiştir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.